A Milli Futbol Takımımız 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası Euro 2024 çeyrek final maçında turnuvanın güçlü ekibi Hollanda ile kozlarını paylaşacak. Euro 2024 çeyrek final maçında Hollanda'yı yenerek adını yarı final turuna yazdırmak isteyen A Milli Takımımızı TV48 ekibi olarak gönülden destekliyor. Bu zorlu karşılaşmada başarılar diliyoruz.
A milli takımımızı yürekten destekliyoruz, başarılar diliyoruz.
Yürekten destekliyoruz, başarılar diliyoruz.
A milli takımımızı bugün yürekten destekliyoruz. Umarım kazanan bugün biz oluruz.
A milli takımımızı yürekten destekliyoruz, başarılar diliyoruz.
A milli takımımızı yürekten destekliyoruz ve başarılar diliyoruz.
A milli takımımızı yürekten destekliyoruz, başarılar diliyoruz.
A milli takımımızı destekliyoruz, başarılar diliyoruz.
A milli takımımızı yürekten kutluyoruz, başarılar diliyoruz.
İnşallah kazanırlar, sonuna kadar da gider. Bu ırkçılığa da bu Almanya bir son bulur inşallah. İnsanıyız, herkesin bir simgesi var, bir şeysi var. Yani o hareketi yapmak, iki maç ceza vermeleri hata. Kendileri yapınca bir şey olmuyor. Biz nedense Türk milleti olarak hep ayrımcılık görüyoruz, yaşıyoruz. Yani bu bir gerçek yani.
Milli takımımıza başarılar diliyorum.
A milli takımımızı yürekten destekliyoruz, başarılar diliyoruz.
Yürekten destekliyor, başarılar diliyorum.
A milli takımımızı yürekten destekliyoruz, başarılar diliyoruz.
Başarılar dilerim. Başarılar dilerim.